23 yaşında ben bu posta Hak'tan, Hakk'ın maşuğu olarak çok şükür Şah-ı Merdan'ın himmetiyle, sevgisiyle, ışığıyla nasip oldu. 82'den bu tarafa Türkiye toplumunun Alevisine, Sünnisine, mezhep ayrımı yapmadan fakirinin, yoksulunun, hastasının, düşkününün, yani Ali Muhammed diyen insanların her zaman yanında bulundum. Yani benim yolum siyaset değil. Benim siyasetim insan sevgisi, Ali yolu. Sevgi, birlik, beraberlik, hoşgörü ve şefaat, şifa yolları. Ailemden ne ocakzadelik yoluyla geldim oturdum, ne çevremden Alevi yolunda yetiştirildim, ne de hiçbir ocakzade olarak kesinlikle Alevi dedelerini hiç tanımadan 23 yaşında Cenab-ı Allah'ın açtığı sahra gülü bilinen bir gül olarak Ali'nin ışığına nail oldum. Benim bir elim Şah-ı Merdan, bir dilim Ali'nin nefesi.
Bizi öldü bilen bir anda diriliriz, bir anda eririz. Her meydanda gezen biziz. İsterse sultanım Allah deyip gezdiririz. Gezenler, erenler ölmez. Batındaki zahiriz. Her dervişin piri var, Şah Hüseyin'den söyleriz. Allah her karanlık dönemde insanlığa ışık olacak, yol gösterecek evliyalar göndermiştir. Hak'tan gelen bu evliyalar, nefesleri ve haktan aldığı gerçekleri insanlığa aktararak toplumları birleştirici rolleriyle insanlığa rehber olmuşlardır. Rehber odur ki güneştir. Tüm aydınlıklar ondan gelir ve gölgeler ancak yüzünü güneşe çevirirsen yok olur. Rehber odur ki ateştir. Tüm kıvılcımlar ondan gelir ve ancak Hakka pervane olursan tutuşturur gönülleri. Rehber odur ki uçsuz bucaksız bir ummandır. İlmin deryasından gelir ve ancak bir damla alırsan temizler nefisleri.
Yıl 1957, Haziran 15. Yozgat Köçekkömü'de bir kız çocuğu dünyaya geldi. Aleviler için değil, Türkiye için değil, dünya için. Aslında küçük yaştan itibaren büyükleri farklılığın farkındaydı. Ama kimse bu kadar büyüklüğün farkına varamazdı elbette. Bu güzel, zeki ve akıllı kız çocuğu başarılı bir şekilde ilkokulunu köyünde bitirdi. Zaten başarısı haktandı. O bedende yıllar sonra hak kendini gösterecekti ama o yıllarda bile ışığını saçıyordu. 1971 yılında ailesiyle birlikte köylerinden ayrılarak Ankara'ya göç ettiler. 1973 yılında evlendi ve bu cihanın sahibinin topluma bağışladığı iki güzel evlat dünyaya geldi. Gazi ve Selver. Mamak'taki evlerinde normal bir aile hayatı yaşarlarken 10 Kasım 1982 tarihinde Umman deryasına dalıp kendi benliğine kavuşması ile topluma hizmeti artık başlamış oldu. Bu tarihten sonra kendini topluma adayarak bildiği, öğrendiği, haktan aldığı ne varsa halka vermeye, aktarmaya, öğretmeye çabaladı.
Sırayla ev ev yaktılar, yıktılar ve gözümüzün önünde öldürdüler.
Evsiz kaldık, yurtsuz kaldık.
Eğer mallara ihtiyacı varsa alıp götüreydiler. Niye bizi öldürüyorlar?
40 yıl önce bütün bir kente yayılan ve Alevileri hedef alan katliam Maraş'ta yaşandı. Resmi rakamlara göre 7 günde 120 kişi katledildi. Yüzlerce ev, iş yeri yağmalandı, yakıldı.
Bu dönemde kendini, evliyalığını, hakka erdiğini bildirmek ve insanlara aktarmak için biraz zorlansa da, kerameti ve hak nefesi insanların bu hakikate inanmalarını kolaylaştırmış ve varlığını ispatlamıştır. Geçen zaman içerisinde kerametleri kulaktan kulağa hızlıca yayılmaya başlamış ve binlerce, on binlerce insan şifasını Pir Zöhre Ana'dan alarak sıhhatlerine kavuşmuştur. Hal böyleyken iyileşen, şifa alan, keramet gören insanlar da yakınlarına, eş, dost, akraba, konu komşu kim varsa aktarmış ve Zöhre Anamızın şanı yalnız Ankara'ya değil tüm ülkeye yayılmıştır.
Sadece keramet değil elbette. Tarihten günümüze kadar asimile olmuş, değiştirilmiş, yanlış aktarılmış bazı bilgilerin doğrularını da bildirerek tüm topluma Alevi inancı ve Alevilik yolu ile ilgili en doğru bilgileri iletmiştir. Aleviler namaz kılar. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin darı çeç üstünde, Şah-ı Merdan Hazreti Ali'nin şehit edilirken kıldığı gerçek Ehl-i Beyt namazını tüm topluma öğretmiştir. Alevilerin Ehl-i Beyt aşkına, İmam Hüseyin aşkına tuttuğu yas-ı matem ayı değişmez. Yıllar döndükçe dönmez. Çünkü şanı dünyaya yayılmış bir zat, Hz. Muhammed'in göz bebeği, Ehl-i Beyt aslanı İmam Hüseyin'in şehit edilmesinin belli bir tarihi vardır. Ve bu tarih Zöhre Ana tarafından insanlara aktarılmıştır. Aşure çorbası da İmam Hüseyin'in şehit edilmesinin ardından can yemeği olarak verilmiştir. Ve kapı kapı dağıtılmaması gerektiği gerçeğini de yine Zöhre Ana bildirmiştir. Pir Zöhre Anamızın Alevilik inancında rolü çok büyüktür elbette. Ama Zöhre Ana tüm topluma ışık tutmak amacıyla insanlığı yönlendirmiş ve bilgilendirmiştir. Alevi Sünni ayırmadan herkesi tek çatı altında toplayabilen yüce bir zat olmuştur. Bu süreç içerisinde yıllarca topluma hizmet etmiş, kendisinden, ailesinden fedakarlık ederek sadece varlığını insanlara adamıştır. Tam 38 yıldır kendini, sağlığını hiçe sayarak topluma, insanlığa yaptıkları saymakla bitmez. Düğünler, sünnetler, eğitim bursları, sosyal yardımlar, türbe yapımları ve daha sayamadığımız niceleri. Bugün hala Zöhre Ana çatısı altında yaşıyorsak, kazandığımız ne varsa ona borçlu isek, her adımda ondan destek aldıysak, gece gündüz dualarımızda bile yanımızda hissediyorsak, hastalığında, sağlığında, zor gününde bile kapısına varabildiysek, huzurunda boynumuz kıldan incedir. Yaratıldığın, var olduğun güne binlerce kez şükür ederiz.